Modern hayatın en büyük zorluklarından biri haline gelen kaygı ve anksiyeteyle başa çıkabilir. Basit birkaç yöntemle mental rotanızı yönetebilirsiniz. 4 saniye boyunca burnunuzdan derin bir şekilde nefes alın. 7 saniye tutun, ardından ağzınızdan yavaşça 8 saniye süresince nefes verin. Rahatladığınızı hissedeceksiniz. Meditasyon, masaj veya sıcak bir banyo gibi rahatlatıcı teknikler kaygıyı hafifletebilir. Egzersiz yapmak, düzenli yürüyüş ve koşmak, vücudun stresle başa çıkma kapasitesini artırır. Yeterli uyku, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz kaygıyı kontrol etmeye yardımcı olabilir. Alkol, kafein ve aşırı şeker tüketimi kaygıyı artırabileceği için bunlardan kaçınmak faydalıdır. Kaygı genellikle geleceğe dair belirsizlikten kaynaklanır. Kontrol edemediğim şeyler için kaygılanmak yerine, kontrol edebileceğim şeylere odaklanıyorum gibi bir zihinsel duruş kaygıyı azaltabilir. Unutmayın, rota sizin elinizde. Sevdiklerinizle konuşmak ve destek almak kaygıyı hafifletmek için önemlidir. Duygularınızı paylaşmak yalnız hissetmemenizi sağlar. Kaygılarınızı yazmak, onları dışarıya çıkarmak ve objektif bir şekilde görmek faydalı olabilir. Bu kaygıların daha az korkutucu olmasına yardımcı olabilir. Eğer kaygı uzun süre devam ediyorsa bir profesyonelden destek almak önemlidir.